Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Galatasaray Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası final maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere detaylı aktarımı gerçekleştirmeye çalışalım. E, Trabzonspor ile Galatasaray on dört Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba tarihinde karşı karşıya gelecek. Gaziantep Stadında oynanacak maç saat yirmi kırk beşte başlayacak. Maçı hakem Cihan Aydın yönetecek. Mücadele A T V'den canlı olarak yayınlanacak. Bunu söyleyelim sizlere. Galatasaray'ın e, muhtemel on birine bakalım. Kalede Güney'in oynaması bekleniyor. Savunma dörtlü bir şekilde oynayacak. Szalai, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı. Sol bekte de Eren Elmalı oynayacak. Üçlü orta saha şeklinde çıkacak. Torreira, Lemina ve Gabriel Sara. Sol kanatta Barış Alper Yılmaz, sağ kanatta Yunus Akgün. Forvet'te yani santrafor bölgesinde Victor Osimhen'in forma giymesi bekleniyor. Galatasaray'da Icardi dışında herhangi bir eksik bulunmuyor. Trabzonspor'un muhtemel on birine baktığımızda kalede Uğurcan e, oynaması bekleniyor. Sağ bek Malerio, sol bek e, baktığımızda Mustafa, e, stoper ikilisi Savic ve Batagov. Orta sahada Lundstram, Ozan e, ikilisinin forma giymesi beklenirken sağ kanatta Zubkov, sol kanatta Nwakaeme, on numara bölgesinde de e, Danyov'un e, forma giymesi bekleniyor. Bunu söyleyelim sizlere. E, Santrafor'da da Simon Banza oynayacak. Trabzonspor'da eksik olarak Enis Destan, Hüseyin Türkmen, e, Jabol ve Onur Alp Çevikkan'ı söyleyebiliriz. Mücadele saatinde havanın on beş derece ve yağmurlu olması da bekleniyor. Bunu da söyleyelim. Gerçekten önemli ve zor bir mücadele olduğunu söyleyebiliriz. Hem Galatasaray hem de Trabzonspor'a Ziraat Türkiye Kupası final maçına başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.